60 saniyede Subnautica Below Zero. Karakterimiz Robin, ablası Sam Ion'un gizemli ölümünü araştırmak için 4546B'ye gizlice gider. Alterra şirketi Sam'in ölümünü kaza olarak açıklamıştır ama Robin buna inanmaz. Robin gezegeni keşfettikçe şunları öğrenir. Sam, Alterra'nın kara bakterisi üzerine yaptığı deneyleri durdurmaya çalışıyordur. Alterra ise bakteriyi silah veya biyolojik amaçlarla kullanma potansiyelini araştırıyordu. Sam bu deneyleri sabote etmeye çalışırken hayatını kaybetmiştir. Robin gezegende Alan adlı bir yapıcı bilinciyle karşılaşır. Alan, Robin'in zihnine yüklenmiştir. Kendi bedenini yeniden inşa edebilmesi için Robin'den yardım ister. Bu süreçte yapıcı ırk, kara bakterisi ve gezegenin geçmişi hakkında çok şey öğreniriz. Oyun, buz fırtınaları, donmuş biyomlar, Leviathan türleri, kara ve deniz keşfinin birleşmesi üzerinden ilerler. Hayatta kalma, keşif ve hikaye iç içe girer. Oyun, Robin'in ablasının kaderini öğrenmesi, Alterra'nın planlarını ortaya çıkarması ve Alan'ın bedeninin tamamlanması ile duygusal ve bilim kurgu ağırlıklı bir finale bağlanır. Daha fazla 60 saniye videoları istiyorsanız kanala abone olup like atarak bana destek olabilirsiniz.